Merhaba arkadaşlar, bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bir vapur turu. Sizin için de büyük bir gün. Her, her gün vapur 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 tur istiyordunuz. İşte o gün bugünmüş. Şimdi size.
Neredeyiz şimdi biz?
Neredeyiz anne?
Foça.
Foça'dayız. Gerçekten size Foça turu ya. Bugün hepiniz Foça turu istiyordunuz. Biz de, ben de sizi kıramadan Foça turu yapıyorum bugün.
Evet.
Değil mi babişko?
Evet. Birazdan saat yedide başlayacak.
Saat yedide gibi on gibi bir çeyrekte başlıyor.
Ne turu? Gün batımı.
Gün batımı. Gün batımını kaçırmayacağız tabii. Herkes gün batımını sever diye biz de gün batımına gidiyoruz. Şimdi saat on beşte mi on altıda mı başlıyor?
Hı hı.
Şimdi biz on beş mi on altı, hayır on dokuz gibi bir gezeceğiz.
on dokuz.
on dokuz mu on beş mi?
Şimdi biz neredeyiz? Foça'nın çarşısı mı burası?
on altı gibi gezeceğiz.
Biraz anlat bakalım.
Baba suyumu versene annemden. Susadım. Bunu tabii ki de değerlendirmiyoruz.
Hı. Neyi?
Suyu değerlendirmiyoruz.
<laughs>
Ne yapayım? Burada suyum gelmiş. Al baba.
Evet.
Şimdi arkadaşlar.
Neyi anlatıyorsun bana?
Şimdi şu şuradaki asil hayvanları görüyor musun? Aslında ata bineceğiz şimdi.
Ata.
Hı hı.
Hmm.
Ama canlı değil, heykelden bir ata bineceğiz. Neden çok heykelden bir ata bineceğim için çok heyecanlıyım.
Gezdir bakalım bize, biraz bizi burada.
Heykelden bir ata bineceğim. Ben şu atı bindirsene. Heykelden bir ata bineceğim. Heykelden bir at.
Evet, bindin mi?
Bindim arkadaşlar. İşte asil atımız beyaz. Pamuk. Ne ismi? Abi sensin ilgileni.
İsmi Pamuk.
Pamuk diye bir atımızla karşılaştık. Gerçi çok tatlı.
Evet.
Yumuş yumuş. Bir dokun, bir dokun anne. Bak yumuş yumuş. Şu anda hiç keyfi olmadığı için takla atıyor.
Evet.
Şu anda hiç keyfi yok.
Hadi in bakalım. Atımızın keyfi yoksa in o zaman.
Biraz sevelim şöyle çok tatlı. Gerçekten. Şimdi ona yem ver.
Nereye gidiyorsun?
Şimdi ona yem vermeyi deniyorum.
Atlar ne seviyordu ki?
Bakın. Elimde bir mama var gördüğünüz gibi.
Hmm.
Görüyor musunuz? Şimdi bu ağzını
Şeker seviyor olabilirler mi?
ben zaten şeker veriyorum ona şimdi. Şeker hapı seviyorlarmış değil mi abi?
Evet, evet, şeker geldi.
Anne ona ilgilen. Kesme şeker var elimde. Şeffaf kesme şeker.
Hmm.
Görüyor, görünmüyor.
<laughs> Evet.
Şeffaf kesme şeker severlermiş. Çünkü kendine özel bir şeffaf Bunda bir kesme şekeri vermiş. Kendine özel bir şeker vermiş bize.
İyi tamam. Şimdi devam edelim mi?
Bakın arkadaşlar, çok tatlı, çok güzel.
Turumuza.
Ağzında bir yanaşır mısın anne?
Evet dişleri.
Bak bak.
Aynen.
Elimi yiyecek neredeyse.
Hadi gezmeye devam mı?
Şimdi yemin de biraz sevelim. Ondan sonra turumuza devam edelim. Seviyorum.
Hadi gezelim biraz. İpek.
Çok tatlı bir atımız var.
İpuşum hadi bir çarşının devamına bakalım ne var. Dönüşte tekrar bakarız.
Ya anne, bu kez de şuraya bineceğim ben.